Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Simmiland'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde insanlığımızın I Q seviyesini gitgide yükselterek muasır medeniyetler seviyesine ilerletmeye çalışacağız. Ama bu sefer adalar birazcık bölük pörçük gelmiş vaziyette. O yüzden direkt e, deniz teknolojisini kendilerine vermem gerekecek. E, şöyle şurada başlatalım. Yavaş yavaş buradan insanlığımızı yayarız. İnsanlığın yayılışını izleriz efendim. Ee, öncelikle hemen Inspect'ten bir bot yapımını araştırtıyorum kendilerine. Ee, daha sonrasında şuradan birazcık mineral kaynağı vereceğim onlara. Ama e, tabii ki bunları sallapatı yaparsam birazcık sıkıntı yaşarız. O yüzden ne istediklerini ve neler öğrendiklerini bilmem gerekiyor. Ee, şu an güneş ve yağmur istiyor kendileri galiba. Yok, rüzgar istiyorlar. Ee, tamam, şuradan şöyle bir rüzgar estirelim. Ve bir şeyler keşfetmek istiyorlar tabii ki. Bak, pickaxe'i keşfedebilirsiniz. Ee, şurayı hemen ağaçlandırmaya başlayalım. Ağaçlar işimize yarayacak. Sandstone istiyorlar. Alın size sandstone. Tabii pickaxe yapabilecek dermanları yok şu an ama e, plantleri saklayacağım. Plantleri niçin saklayacağım biliyor musunuz? Berry yapabilmek için saklayacağım. Çünkü e, şu ağaçların oraya eğer ki ben berry ağacı koymazsam bu elemanlar aç kalır. Gerçi şu an evde yapamıyorlar çünkü e, evin ya base kamplarını yaptılar ama ev yapamıyorlar çünkü ev yapabilecekleri yeterli materyale sahip değiller. Ama en azından karınları tok. E, güneş istiyorlar ancak benim güneşim yok. E, şuradan Axe yapımını da araştırmış olalım. Burada bir elma ağacı da vermiş olalım kendilerine. Şimdi ben balta yapımına daha çok önem veriyorum açıkçası. Bunun için bir twig bir de e, şeye ihtiyacım var. E, kayaya ihtiyacım var. Onu nasıl yaparız? E, bir saniye, öyle değil, öyle değil, öyle değil. Onu nasıl yaparız? Şuradan kayaları falan veririz. E, tamam, buraya güneş vursun bir. Şuradan kayaları veririz. Thunder istiyorlar. Dur, Thunder için bilim puanı bekleteceğim. Çünkü e, beraberinde şey getirmesini bekliyorum. Al bakayım sen şunu. Ee, beraberinde bilim puanı bekliyorum ben. Plant. Plant'im yok canım. Ama dilersen ağaçlandırmaya devam ederiz. Ya, bu arada lütfen kusura bakmayın. Videoda hani bir şey yiyip içmeyi sevmem normalde ama ağzımda böyle bulunan şey ağzımda bulunan şey. Ya şu an şeker yemiyorum. Ee, boğaz pastili.
Güzel, kaynakları iyi tüketiyorsunuz. Al. Hah tamam bak, bilim geldi, güzel. Şuradan şimşeği çaktır şuraya. Buradan gel bakayım. Ateşi keşfedemiyorum. Ateşi keşfedemedim. Şuradan twig elde etmeye çalışmak için bunu yaptık bu arada. Yani twig elde ettik. Twig sayesinde eksi yapacaklar çünkü. O sayede de hem odundan yararlanacaklar hem elmadan yararlanacaklar. Al bakalım bir tane daha tavuk. O zaman en azından e, tavukların üzerine gelin de bir çiftlik yapmayı öğrenin. Yılan için erken canım. Yılan için erken. Ama rüzgar veririm sana. E, palm tree. Palm tree için çöl yetiyordu galiba. Ve plantler. Birazcık daha yemek için oraya plant ekebiliriz. Bir de şuraya bir şeyler yapabiliriz. Buradan rüzgar estirmeye devam ettir o halde. Oyun belli bir süreden sonra biraz fazla ilerliyor sanki. Ver gün ışığını. Aa, şuradan hayvan olarak koyun da getir. Koyunlar da iş yapmaya başlasınlar. Yağmur istiyor. Pekala. Şuraya bir yağmur yağdıralım. Çok güzel bak. Suyla artık cooking pot yapmanın yolunu bulduk. Bunun için de e, bir rock bir de log istiyor. Tamam. Yani minerale ihtiyacımız var sadece. Minerale bir de simple çakarız. Şöyle minerale simple atmaya devam edelim. Ee, sandstone istiyorsun. Al bakalım sandstone. Ee, rüzgar istiyorsun. Al sana rüzgar. Ha bir saniye, boku götürme. Gübre yapmayı öğretecektim ben de. Aa, bir tane dışkı çıkarır mısın? Heh. Ama o gübreden e, tarlayı öğreteceğim ben size. Yemek şeysi yaptılar bu arada. Abi gübreden bir şey öğretemiyorum. Rain. Şuraya bir dal daha yağmur yağdıralım. Bak, tundra iklimi falan oluştu.
Aa, şeylerden, e, kaktüslerden falan bir şeyler geliyor. Odundan da kömür yapmayı öğrendiler şu an. Abi şuraya ağaç atmaya devam edelim. Şuraya da bir tane daha koyun verelim. Aa bak tuğlalar falan yapılmaya başlandı, görüyor musun? Güzel güzel. Ayı mı? Abicim ayı nereden çıktı? Ben ayı atmadım oraya. Aa, şey bu arada. Tamam, ibadethane falan da inşa etmeye başladılar. E, yemek yapıyorlar yumurtalardan. Karınları doyuyor. Ama ayı kötü oldu. Ayıya karşı ne yapacağız ki biz? Evet, birini ayı öldürdü galiba. Agam ayıya ne yapacağız ben bilmiyorum. Yani koyunları da yemeyecektiniz ama ayıyı nasıl attık biz ya? Buraya gelen koyun oluyor. O ayı nereden çıktı? Şuradan materyal üretebilmeleri için twig de alsınlar. Abi bu ayıyı benim öldürmem lazım. Nasıl öldüreceğim peki? Ayıyla savaşmayı nasıl öğretebilirim ki? Tamam, yemek istiyorlar. Yemek için biraz simple harcayacağım. Bir saniye. Yemeğimiz vardır lan illaki. yetmiş üç I Q'yu falan zor yaptık gerçi. De ayıya karşı nasıl mücadele verecek bunlar? Ben onu anlamıyorum ki. Al bir insanla kullanalım. Abi ayı nerede? Oğlum ayı bizimkileri indirip duruyor. Oğlum ayı topluca saldırıp indiriyor. Ben ne yapacağım kardeş bu ayıya? Bak orayı iyice kar biyomuna çevirdim.
Abi birini ayı öldürüyor, birileri donuyor. Ya nereden çıktı o ağzına tükürdüğümün ayısı anlamadım ki. Abi herifler donuyor. Şuraya bir gün ışığı ver. Abi şimşek yok mu şu ayıya bir çaktırayım ya. Abi ayıya meteor atacağım. Kal orada, kal orada. Ha? Allah'ım şükür. Beyler bir saniye hemen şunu bir sat. Lan sat lan. Abi kıyafeti keşfettik galiba. Aynen. Tamam, ayıdan kurtulduk. Ayıdan kurtulmak bizim için yeterliydi. Ayıdan kurtulduk en azından. Şuraya bir yere yağmur atayım. Kıyafetsiz donarak ölüyorlar çünkü. E her türlü ölüyor. Ha evet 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 bak materyalleri toplamak için bu güzel bir yöntem olabilir. Dur bak şurada suya şeker kamışı da atalım. Balıkçılık da yapsınlar. Mineral olarak şurada clay de dursun. Aa bak bazıları kıyafet giymeye falan başladı. Sülfür depozit falan filan. Tamam bir saniye. Abi balıkçılığı da verdim heriflere. yetmiş dokuz I Q. Hadi seksen I Q say kanka anca. Dur çölden kaktüsü falan da bulalım. Ee, rüzgarı estir gitsin şuradan. Şuraya da bir dal gün ışığı ver. Ha? Ha? Tamam nihayet. İnsanların buraya gelirken ölmeyecek artık. Abi meteor atmaya kalktım ya. Meteor atmaya meteor atmak zorunda kaldım.
Yokluğun bin bir tonu yani. Meteor atmak zorunda kaldım ya. Abi bir saniye. Şurayı tekrardan ağaçlandıracağız. Ama bunlar palm tree oldu değil mi? Şuraya bir dal yağmur versem. Abi bir dal yağmur verdim, götü başı ayrı oynadı oranın ya. Bu sefer de yılanı çıkardım. Yani gerçekten seksen iki I Q yaptım da adamların I Q'su yükseldi de benimki düştü, benimki. Adamların I Q'su yükseldi, benimki düştü. Aydınlat şurayı biraz. Hah. Tamam bekle. Ver ağacı. Devamını nasıl getireceğiz? Abi ne yapıyorsun suda? Kafam, kafama erittin. Yani çocukların içine piton attığımdan dolayı bana kızgın olabilirler. Ne oldu? Birine yılan soktu değil mi? Tıs diye. Hadi bakayım. iki x yılan. Şuraya bir yağmur yağsın. Yağmur değil, kar yağıyor artık. Alın abi size yeni insan. Al sana chicken. Al sana materyal. Oğlum herifler artık her yere kuruluyor lan. Al sana yağmur. Bir dal da güneş vursun şuraya. Abi herifler koloni kurdu yani. Tam balıkçılık malıkçılık.
Keşfedilecek bir şey var mı diye bakıyorum da ee, henüz bir şey keşfedemedim. Hı hı. Yılana da bir çözüm yok. Abi değirmen falan kurduk ilk defa yani. Bu da bir güzel bir başarı. İnsanımızın I Q'su seksen iki. Güzel. Neyi araştırdık? Hammer'ı falan mı araştırdık acaba? Oğlum seksen beş I Q yaptık ya insanlığı. Bence yine iyi. Yılanlar mılanlar tıslıyor mekana ama. Yani. Çok başarılı sayılmasak da bir giderimiz var be abi. Beyler mekanı erken göçürmeyin de. yedi tane insanım kaldı. Yani kıyafet yapmayı öğrendik. Değirmen yapmayı öğrendik. Ya basit tarımdan değirmene yani böyle taştan yapılar yapmayı öğrendik, anladın mı? Böyle güzel oldu yani ama. Al babacım odun. Al babacım balık. Ya ya kar yağsın ya. Şuraya da karlı arazi bramble'ı. Bir tane de karlı arazi odun. Tamam. Abi yani böyle bir taş çağına geçtik gibi sanki. Yani ufaktan bir taş çağımız var ya. Ufaktan bir taş çağımız var. Ama bak birazcık beyinleri yerlerine gelmiş yani. Çünkü seksen beş I Q hiç fena değil ve kıyafeti olan adamlar gidiyor. Bak kıyafeti olan olmayan adamlar gitmiyor. E bakalım. Gerisi size emanet. İnsanlık. Gerisi size emanet.
Adamların arasına bir ayı saldık, bir kobra saldık. Hastalıktan mı öldü? Hastalıktan ölmez mi? Abi yemekleri de var. Oğlum adamlar golden ore falan filan bulmuş ya. Altın altın bulmuşlar. Un bulmuş herifler. Unu keşfetmişler. Deri yapıyor adamlar böyle yani. Koyunlardan deri yapıyorlar falan. Kıyafet yapıyorlar kendilerine. Vay anam babam vay. Ama ufaktan yine de insanlığın sonu gelsin. Çünkü keşif yaptıramıyoruz. Yani bir şekilde bitmek zorunda. doksan üç yıldız mı? kırk bir de bende vardı. Yo, doksan yedi yıldız olmuş. Sonsuz modda oynamayı istiyorum ya bir ara. Şimdi bir saniye. Abi bak, bizim en çok sıkıntı yaşadığımız şey ne biliyor musun? Sen bana bir tane sample vereceksin. Bir tane inspect vereceksin. Şu remove kartını vereceksin. Ayı mayı verdiğimde onları remove'layacağım. Belki remove'lu olmuyordur, kill'le oluyordur. Öldürürüz. Sen bana ölüm kartı da ver. Ee, ondan sonra minerallerimizi biraz daha bol kullanalım. Artık hani gelecek bölüme. Ee, Quake alalım. Dağları falan oluştururuz. Abi yirmi yıldız olaydı da bir tane daha hayvan alaydım ya. Neyse aslında on beşe sample sayısını da arttırabilirim de. Ee, yani hava olaylarından Thunder'ı da alalım mı? Çünkü çok Thunder'ımız yok. Oğlum çaresizlikten ayının üzerine meteor attım ya. Böyle bir çaresizlik örneği var mı abi? Ayının üzerine meteor attım. Meteor. Her neyse babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu videoluk bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Simmiland'ın gelecek bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.